Merhaba arkadaşlar, Fahriye'nin Lezzetli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle yağlı turşu yapacağız. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Ben burada hemen ocağımı açıyorum. Yarım kilo biberim var arkadaşlar. 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı sirke, üzüm sirkesi, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker döküyoruz ve kaynamasını bekliyoruz. Biraz karıştıralım. Bu tarafta sosumuz kaynarken biz de hemen biberlerimizin temizlemesine geçelim. Hemen biberlerimizin şöyle ucundan alıyoruz. Hepsini şu şekil temizliyoruz. Bütün biberlerimizi temizleyelim ve suyun kaynamasını bekleyelim arkadaşlar. Sosumuz kaynadı arkadaşlar. Şimdi biberlerimizi içine atıyoruz. Ve üzerine bir baş sarımsağımızı da temizledik. Üzerine döküyoruz. Biberlerimizin rengi dönünceye kadar pişirelim. Yeşil biberlerin içine 3 tane de kırmızı biber attım arkadaşlar. Gerçekten lezzetli oluyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, renkleri dönmeye başladı. Ara ara kontrollü şekilde karıştıralım. Evet arkadaşlar, altını kapatıyorum. Son kez karıştıralım ve kavanozlarımıza dolduralım.
Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekil bütün kavanozlarımızı dolduruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün biberlerimi doldurdum. Kalan suyunu da üzerine dolduruyoruz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatıp iki geri bir ileri yapıp kapatıyoruz. İster buzdolapta isterseniz serin karanlık bir yerde 2 gün bekletip 3. günü afiyetle yiyebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun deneyenlere.